Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün dokuz Mart Cumartesi. Bu haftayı da kapattık. Hisse değerleme tablomu gözden geçirdim. Yeni gelen bilançoları izledik. Hem endeksteki haftalık gelişme üzerine hem de bizim değerleme tablomuz üzerinde görüşlerimi paylaşacağım. Bunun öncesinde geçtiğimiz hafta bir Mehmet Şimşek dizisi izledik. Bu konuda bir video çekip uzun uzun görüş bildirilebilir. Fakat bu videonun konusu dışında bir şey olduğu için bunu yapmayacağım. Fakat bir iki nokta var. Dolaylı olarak piyasaları da ilgilendirebilir. O noktalara değinelim. Kayıt dışı konusu gündeme geldi. Bu konu gündeme geldiğinde tek argüman, ilk akla gelen şey ev sahiplerinin kira gelirlerini beyanları oluyor. Ev sahiplerinin sıkı takibi, adeta onların ümüğünün sıkılması akla geliyor. Kira geliri beyanı yapmalıymışlar. Konut zaten ortada. Oturan ortada, sahibi ortada. Kayıt dışı denildiğinde kurumların elinde bulunan kayıt dışı araç, araçların tespiti ve bunların tasfiye edilmeleri akla gelebilirdi. Böyle bir açıklama yapılsa daha etkili olabilirdi. Örneğin bir kurumda kayıtlı olan on tane araç olabilir ama gerçek durumda kurumun elinde yüz tane araç bulunabilir. Kayıt dışı araçlar. Har vur, harman savur. Değerli arkadaşlar, kayıt dışı denildiğinde Sayın Mehmet Şimşek'in aklına üç kuruş kira geliri geliyor. Çok kolay bir şey zaten. Ama siyasi partilerin kayıt dışı gelirleri asla söz konusu edilmiyor. Siyasi partilere nakit paranın yanında mal ve hizmet olarak görülebilen aynı yardımlar da oluyor. Denetim ve izlenebilirlik bakımından en zoru budur. Siyasi partilere bağışta bulunanlar kamuoyuna açıklanmamaktadır. Siyaseti kim ve niçin finanse ediyor? Halkın çoğunluğu yüzde yetmiş beşi siyasi partilere devlet yardımı yapılmaması yönünde görüş bildirmiş. Siyaset kapital yoğun hale gelmiştir. Buyursunlar, tasarrufa buradan başlayalım. Konuyu şimdilik kapatıyorum. Olaya ekonomi ile ilgili bir vatandaş gözüyle bakıyorum. Rant peşinde koşan bir gözüyle değil. Şimdi endeks grafiği üzerindeki görüşlerime geçiyorum. Arkadaşlar, geçtiğimiz hafta içerisinde bir takım hareketler oldu. Bazen anlamsız oluyor hareketler. Bazen anlam verebiliyoruz. İyi gözlem yaparsak doğru sonuçlara varabiliriz. Arkadaşlar, Cuma akşamı kredi notu ile ilgili açıklama yapıldı. Bu tür açıklamalar ilgili hükümete birkaç gün önceden, sanırım üç gün önceden haber veriliyor. Haftanın son iki günü endeks ani bir şekilde dönüş yaptı. Şimdi biz bunu grafiğin diliyle anlamaya çalışalım.
Şurada endeksimiz şu noktaya kadar geldi. Orası neymiş? Ona tam olarak bakalım. sekiz bin yedi yüz otuz arkadaşlar. O seviyeye kadar geriledi. Şurada bir tepe oluşumu vardı ve reaksiyon ihtiyacı dolayısıyla endeks sekiz bin yedi yüz otuz noktasına kadar gerilemişti. Son iki gün ani dönüşle endeks gün, haftanın, haftanın en yüksek noktasından kapandı. Peki şimdi bundan sonra ne olacak? Arkadaşlar bunun benzerini biz daha önce de görmüştük. Şuraya bakın. Şurada bir tepe oluşumu yaşanıyor. Daha sonra endeks şu noktaya geliyor. Orası sekiz bin altı yüz otuz bir. Haftanın son iki günü yine aynı şekilde yukarıya geliyor ve burada yukarıdan kapatıyor. Değerli arkadaşlar, bir haftalık reaksiyon endekse yeterli gelmiyor. Nitekim sonra yukarıya doğru hareket zirvenin aşılmasını sağlayamıyor. Başka var mı örnek? Ona da bakalım. Evet, şurada da benzer durum var. Burada da bir tepe oluşumu, ertesi hafta piyasa aşağı geliyor. Oradaki en düşük nokta dört bin beş yüz doksan. Yine haftanın son iki günü endeks yukarı çıkıyor ve zirve yine aşılamıyor. Ve burada uzun süre bir reaksiyon dönemi yaşanıyor. Buradaki reaksiyon dönemi bir öncekine göre zaman olarak biraz daha kısa olabilir. Şimdi burada yeni bir reaksiyon dönemindeyiz. Bu dönem belki bir öncekinden biraz daha kısa olabilecek. Takip edeceğiz. Değerli arkadaşlar, endeks haftanın son iki günü yukarıya çekilmemiş olsaydı, bu hafta dengelenmiş olmasına, dengelenmesine müsaade edilseydi, yeni yatırımcı buraya girerdi, yatırımcı sayısı artardı. Şimdi burada bir haftalık bir bağış bize yeterdi ve daha sağlam bir dip oluşturulurdu. Şimdi şu en düşük noktanın burada tekrar test edilme riski mevcut. Evet, şurada test edildiği gibi, burada test edildiği gibi, burada da en düşük noktanın test edildiğini görebiliriz. İzleyeceğiz. Farklı bir şey olursa onu da açıklamaya çalışmalıyız. Değerli arkadaşlar, endeks üzerinde de bir parça değerlendirme yapmış oldum. Şimdi değerleme tablomuzu açalım ve onun üzerinde konuşalım. Değerleme tablomuz üzerinde rakamları hafta sonu cuma kapanışlarında güncelledim. Burada önemli olan makul değer değişimleri. Bilançolar açıklandıkça biz şirketleri yeniden değerlendirip bu şirketlerin şu an olması gereken fiyatını, şu an ve gelecekte olması gereken fiyatını ortaya koymaya çalışıyoruz. Bazılarını önceki videomda yayımlamıştım.
En son Enerjisa bilanço açıkladı. Orada Enerjisa'nın yüz lira olan bizim makul değerimizi yüz yirmi altı liraya yükseltiyoruz. Bu bilgiyi size vereyim. Çemtaş'ı sisteme dahil ettik. Birçok arkadaş Çemtaş'ı soruyordu. Ben Çemtaş'ın bilançosunu kafama tam yatmadığı için bu listeye Çemtaş'ı koymadım. Arkadaşlara da bunu belirtiyordum. Nitekim bilanço pek parlak gelmedi. Dönen varlıklarda azalma, stoklarda yarı yarıya azalma, şirketin hasılatında bir miktar azalma söz konusu. Dolayısıyla kar marjlarında da düşüş, yüzde sekizden yüzde ikiye düşüş söz konusu. Bu sebep dolayısıyla Çemtaş hissesi üç ya da dört gün düşüş gösterdi. Şu an on bir lira seviyesinde, onu burada görüyoruz Cuma kapanışı. Fakat benim Çemtaş'ı değerlemem on dokuz lira. Başka bir ifadeyle Çemtaş şu an negatif bilançosuna rağmen ucuz bir kağıt. Ama gelen bilançonun şokuyla psikolojik olarak fiyat aşağıya gerilemiş durumda. Bu sene de Çemtaş için işler zorlu geçecektir. Makul değeri sanırım bu sene de piyasa psikolojik fiyatlamasının üzerinde kalmaya devam edecektir. İşler düzeldiğinde fiyat makul değeri bulabilir. Hatta makul değer daha yukarılara gidebilir. Borsa biraz uzun vadeli bir yatırımdır. Elinde Çemtaş olan arkadaşlar bu saatten sonra bu uzun vadeyi beklemeyi göze almaları gerekiyor. Ama kendi kararlarını kendileri vermek durumundalar. Birçok şirket için benzer durum söz konusu. Onu bir örnek olarak verdim. Listeye de koyduğum için örnek olarak verdim. Değerli arkadaşlar, şu aracı kurum hisselerinde onları da burada bulalım. Evet, şunlarda aracı kurumlarda makul değer hesaplama yöntemimi değiştirdim. Revizyona gittim. Katsayılar atamıştık ve bu hisselerde çok büyük dalgalanma, fiyat dalgalanmaları yaşanıyor. Farklı bir yöntemle bunları yeniden değerlendirdim ve makul değerler bazılarında farklı düzeltmeli çıktı. Gedik bilanço açıkladı. Makul değeri on beş lira, fiyat da on beş virgül yirmi iki lira, eksi bir virgül kırk beş potansiyel var. Arkadaşlar Gedik fiyatında. Şimdi burada alınabilir veya biraz gerilerse alınabilir. Yukarıya doğru fiyat giderse, ne kadar yukarıya giderse o kadar pahalı diyebileceğim. Bunun dışında başka bakalım. Tüpraş bilanço açıkladı. Tüpraş'ta üç yüz yirmi iki lira olan makul değerimizi üç yüz seksen iki liraya yükselttik. yüzde yüz yirmi dört virgül kırk dört yukarı yönlü potansiyel var. Arkadaşlar peki niçin Tüpraş hızla tavan tavan yukarıya gitmiyor? İşte bu piyasa fiyatlama psikolojisidir. Temel değerler, temel analiz matematiktir, kesinlik taşır ama piyasada hissenin fiyatlanması matematiğin yanında psikolojiyi de taşır. Tüpraş'ın şöyle bir durumu da var. Petrol fiyatları, petrol fiyatlarındaki beklentiler, artışlar Yükseliş trendi veya düşüş trendi, petrol talebi, stokların durumuyla alakalı olarak psikolojik olarak fiyatı yükseltebiliyor veya düşük tutabiliyor. Onu da takip edeceğiz. Arkadaşlar bunun dışında başka ne var bakalım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu sefer bu tabloyu videonun altına koymaya çalışacağım. O konuya da el atacağım. İsteyen arkadaşlar oldu. Onların ricası üzerine. Bursa Çimento, Bursa'da on dört lira olan makul değerimizi on yedi liraya yükselttik arkadaşlar. Onu da burada bildiriyorum. Bursa'da fiyat yedi yetmiş üç, yüzde yüz on dokuz virgül doksan iki bir potansiyel çıkıyor. Evet, Bursa için ayrıca video çekmek lazım. Şirketin verimliliğini değerlendirmek lazım. Kâr marjlarının uygunluğunu konuşmak lazım. Hasılatına, devir hızlarına bakmak lazım. O zaman bazı şeyler kafalarda dahi aydınlatılabilir. Arkadaşlar başka ne var? Bakıyorum, şişe camda altmış iki lira olan makul değerimizi elli bir liraya düşürdük. Burada fiyat kırk dokuz virgül sıfır dört lira ve yüzde dörtlük bir potansiyel var. Şişe cam ederinde gözüküyor. Alınır. Biraz düşerse yüzde beş, yüzde on, yüzde yirmi artık neyse daha cazip yerden alınmış ol-, olunur. Buradan da alınır. Gerilerse yine alınır. Hatta ederinin biraz üzerine çıkarsa sıkıntı yok. Yine alınır. Ama fiyat yukarıya doğru gittikçe pahalı hale geleceğinden dikkatli olmak lazım. Bu fiyat, şişe camdaki bu elli bir lira makul değer şu an olması gereken ve gelecekte de olması gereken fiyat. Ta ki yeni bir bilanço geldiğinde bize bu makul değerin daha yüksek olduğunu gösterdiğinde o zaman biz de asıl bundan sonra şimdi ve gelecekte olması gereken fiyat budur diyebileceğiz. Evet, lafı iyi toparladım sanıyorum. Şimdi böyle yukarı doğru geçelim. Tabloyu en azından şöyle yavaş yavaş indireyim ki burada görmek isteyen arkadaşlar video izlerken bu tabloyu görmüş olsunlar. Şöyle istediğiniz yerde durdurup bakabilirsiniz. Şöyle aşağıya doğru yavaş yavaş tabloyu indiriyorum. Gördüğünüz gibi birçok şirket bilanço açıklamamış durumda. Bu yeni enflasyon bilançosu ile ilgili şöyle bir görüş var. Ben o görüşlere saygı duyuyorum. Diyorlar ki yeni enflasyon bilançosu sisteminde şirketlerin karları yok oluyor, buhar oluyor. Dolayısıyla siz karlara bakmayın. Şirketler daha sağlam hale geliyor ve siz bu sağlamlığa bakın deniliyor. Ben şahsen bu görüşe tam olarak katılamıyorum. O arkadaşlara bu noktada katılamıyorum. Çünkü tamam sağlamlık ama kar yoksa ne olacak? Uzun vadeli yatırıma uygun bir şirket hem sağlam, çalışır durumda, verimli durumda hem de karları bu performansa uygun olarak yeterli yükseklikte olması gerekiyor. Aksi halde şirket uzun vadeli yatırıma uygun olmayacaktır. Şimdi insanları kandırmaya, yanlış yönlendirmeye gerek yok. Sonra insanlar gelecekte bundan zarar görebilirler. Dolayısıyla karlar da önemli.
Arkadaşlar, önemsiz değil. Fakat burada karlar buhar falan olmuyor. Sadece kağıt üzerinde gerçek durum ortaya çıkıyor. Eskiden şöyle bir şey oluyordu. Nominal karlar bilançoda gözüküyordu. Şirketler genel kurullarında bu nominal karlar üzerinden temettü dağıtıyorlardı. Şimdi reel karlar ortaya çıkıyor, ortaya konuluyor. Dolayısıyla insanlar şokta. Geçmişte şöyle bir problem vardı. Genel kurullarda nominal kar üzerinden temettü kararı alınıyordu. Başka bir ifadeyle şirket reel olarak öz varlık karlılığı var olmadığı halde temettü dağıtıyordu. Yani şirket kendi kendisini soyuyordu. Genel kurullar kendi şirketlerini soyuyordu. Soymayı da bırakın, kendi şirketlerine adeta saldırıyorlardı. Temettü dağıtacağız diye. Ama gerçekte öz varlık karlılığı reel olarak yoktu. Dolayısıyla şirketler böyle bir korunmaya alındılar. Daha önce bankaların temettü dağıtmaları yasaklanmıştı. Ereğli Demirçelik temettü dağıtmamak kararı almıştı. Bu adamlar bu durumu zamanında görmüşlerdi. Şimdi bütün şirketler ve bütün yatırımcılar karşılarına çıkan bu durum karşısında onlar da bu durumu görmüş oluyorlar. Değerli arkadaşlar, biz bu ortamda tüm bunlara rağmen, enflasyona rağmen para kazanan, verimli olabilen, stok devir hızlarını artırabilen ve bunun yanında dönen varlıklarını düşürmeyen şirketleri takip edeceğiz. Onları öne çıkartmaya çalışacağız. Dolayısıyla bu da biraz inceleme gerekiyor. Biz özgün olarak bir şirketi nasıl değerlendiriyoruz? Bu şirketin makul olması gereken değeri nedir? Bu şirketi biz göz önüne alalım mı, almayalım mı? Bu şirket bizim için uzun vadeli yatırıma uygun mu, değil mi? Gibi soruların cevaplarını bulup doğru noktada durmaya çalışacağız. Değerli arkadaşlar, burada videomu sona erdiriyorum. Cumartesi akşam, çarşamba akşam saat altıda standart iki video atmaya çalışacağım ki YouTube algoritması bizi bir yayıncı olarak algılayabilsin ve önerebilsin. Ama onun dışında bilanço dönemi olduğu için ve bazı şirketleri incelemek, değerlendirmek gerektiği için onlarla alakalı da ayrıca zaman bulabilirsem video yapmaya çalışacağım. Sizlerin de desteğinizi bekliyorum. Beğenmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Borsa ticaretinizde ve trade işlemlerinizde üstün başarı ve bol kazanç dilerim. Hoşça kalın.